Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi ya.
Ne zaman izne çıkıyordun sen?
Hafta?
Haftaya hangi gün?
İşte salıdan itibaren.
Ha, şeyde buradasın. Okey. Ses kaydını başlattım. Sustu. Kemere takınca susuyor. Şu arabada da bu var biliyor musun?
İnanılmaz, inanılmaz.
Çok güzel teknoloji değil mi ya?
Çok iyi donanım gerçekten.
Bu arada olması gerekiyor zaten. Yani uyarsın ki insanlar da taksın.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün iki kişiyiz.
Tolga yok.
Tolga yok. Tolga şu an kızgın kumlardan sulara atlıyor mudur?
Serin sulara doğru atlıyor. Şu an atlamıyordur bence. Şu an uyuyordur Tolga'yı.
Şu an net uyuyordur ya, evet.
Biraz tanıyorsam uyuyordur yani.
Arkadaşlar Tolga izne çıktı. Bir süre aramızda yok. O sırada biz Efe ile birlikteyiz. Ama Tolga'nın bir mesajı varmış. Onu bir bakalım.
Arkadaşlar, Bodrum'a tatile gideceğim için yaklaşık bir dokuz on gün beraber olamayacağız. Ee, bu süreçte sizden birazcık zaman talep ediyorum. Kısa mesafedeki arkadaşlarım, sizlerden isteğimse, e, bu hafta Marmaray eğer ki betondan değil de camdan yapılsaydı hem denizaltının görüleceği hem de turistik bir nokta olacağı için sizce daha ilgi çekici olur muydu? Mühendislik açısından değil de biraz daha böyle ütopik yaklaşırsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Ee, umarım bugünkü polo yaka tişörtüm de Ferhat Balkan tarafından beğenilir. Hoşça kalın.
Evet, Tolga'nın sorusunu gördün. Adam Marmara'ya takmış. Adam diyor ki Marmara'yı beton değil de cam yapsalardı daha çok turist çeker miydi? Bunu merak etmiş adam. Tatilde de bu, bu, bunun aklına bu geliyor mesela Tolga'nın aklına.
İlginç gerçekten.
Çok çok ilginç.
İlginç.
Ne düşünüyorsun peki? Turist çeker miydi cam olsa beton yerine? Marmaray'da böyle.
Yerli turist de çok çekerdi bence. Sadece hani yabancı turist değil.
Peki ne görürdük? Ben orada biraz e, negatif bakıyorum. Hani
Neden negatif bakıyorsun?
boğaz suyunun çok temiz olmadığını düşünüyorum. Hani böyle çok berrak, hani balıklar, ha, mercanlar falan öyle bir görüntü hani şey olmayacak yani. Hani dalış yapmışın gibi orada oh mercanlar çok güzel renkli renkli balıklar.
Ya bir zahmet madem camı da yapıyorsun orayı da temizle yani.
Peki cam yapmadılar ama tem- yine de temizleseler mesela.
Aha. Ya o <laughs> şey tabii hani ekstra hizmet olur ama onu çok yaparlar mı?
<laughs> Ekstra hizmet bizim ülkede çok şey olmuyor.
Şey var ya hani böyle dondurmanın üstüne sos, fındık. <laughs> Ben çok seviyorum ya.
Sen seviyor musun fındık?
Özellikle çikolata sosunu çok seviyorum.
O sıcağı batırıyor böyle, donuyor böyle of.
Aya bir anda böyle donuyor.
Üf, şu an Altınoluk'ta Roma dondurması geldi aklıma ya.
Gerçekten güzel.
Of, çok güzel dondurma.
O neresi?
Altınoluk'ta şeyde işte Edremit Körfezi'nde. Orada bir şey, Akçay'ın ilerisinde. Abi çok güzel Roma, Vardar dondurmaları var ama çok güzel ya. Bir gün umarım yolunuz düşer ve yersiniz.
O zaman kısa mesafe Altınoluk özel <laughs> dondurma yalıya yalıya gidiyorum.
Aa bak, e, Altınoluk özel deyince aklıma geldi. Şimdi önümüzdeki hafta Efe de tatile çıkıyor.
Evet.
E, o sürede de kısa mesafe bisiklet özel gelebilir. Bisiklet özel yayınlarımız. Ben bisikletle işe giderken <laughs> bunu kendi kendime kısa mesafe yaptım.
<laughs>
Yine günün e, konularından, gündem konularından. Yine Efe'den bir, az önce Tolga'dan geldiği gibi bir, bir soru gelebilir. Tolga bir şeye katılabilir.
Şey, Tolga'da kısa mesafe otobüs özel.
<laughs> Otobüs özel. Ne, nereye gitti tatile biliyor musun?
Güzel. Hiç bilmiyorum ya. Ama bir şeye Bodrum'a falan gidecek galiba.
E, yurt içinde.
Tabii tabii yurt içinde.
Çok zengin o zaman ya. Yurt içinde tatil yapabiliyorsa çok iyi.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Yurt dışı deseydin ha, tam orta gelirli falan diyecektim de.
Gerçi bir şey diyor ya, yok ben de yurt içinde yapıyorum. Yani ya ben mesela ilk Bodrum'da yer tutmuştuk. Sonra baktım orası ucuz. <laughs> Marmaris'ten tuttum sonra.
Marmaris çok güzel bir yer ama ya.
Evet ya çok yeşil değil mi? Ben çok seviyorum gerçekten.
Sinek sorunu çözdülerse eğer Marmaris muhteşem bir yer. Bir, bir sinek problemi vardı oranın.
Bilmiyorum çok çok uzun zamandır gitmiyorum. İçmelere gideceğim şimdi.
Çok güzel. Marmaris'in her tarafı, her koyu. Ya Muğla, Muğla tarafındaki koylar çok özel değil mi ya? Bana göre dünyanın en güzel koyları o tarafta.
Ya Muğla merkez hariç <laughs>
Fethiye. Uf, çok iyi. <laughs> Ama koyları dedim zaten. Şey.
bence çok iyi yani. Merkez de güzel canım, sevimli bir yer yani.
Ya o tür e, tatil yapan, işte seven ne bileyim işte çadır, koylarda, işte ne bileyim bungalov tarzı yurt dışından da çok fazla turist çekiyor. Dünyanın gerçekten en güzel koyların olduğu yerlerden birisi ya bence.
Ama şey diyorlar, Miami daha ucuz diyorlar.
Ona katılabilirim. Miami'nin ucuz olmasıyla alakalı şöyle bir bilgi vereyim. Geçtiğimiz günlerde uçak bileti bakıyorum işte nereye gideyim, ne yapayım falan. Dedim ki Üsküp'e gideyim. <laughs> Mert'in yanına gideyim. Abi Üsküp biletleri git gel beş bin lira civarında. Ve hani şey bir tarihte seçersen de on bin liraya kadar çıkıyor. Üsküp'e gidiş gelişten bahsediyorum. Ama İzmir'den Orlando'ya, Miami'ye aktarmalı uçuşların gidiş geliş fiyatı arkadaşlar beş bin ile altı bin T L arasında değişiyor. Ya Amerika'ya gitmek çok kolay gerçekten. Çok daha ucuz.
Aa,
Evet, böyle ilginç bir şeyler var. Makedonya'ya gitmek pahalı kanka. <laughs> Gidin.
sebebi ne ola ki?
Bu arada arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ee, son videoda, e, Twitter logosu değiştiği videoda özelden çok güzel geri bildirimler aldım. Video yorum yapıyorsunuz. Ama ricam videonun altına <laughs> yorum yaparsanız.
Ama Elon Musk'ın böyle şeyi var ya gerçekten nasıl diyeyim? Ee, algısı çok geniş.
Çok geniş. İ-, inanılmaz vizyoner, çok şey bir adam.
Yani saçma sapan tweetlere bile cevap verdiğine göre eksperi de fark etmiştir herhalde.
Ya onu diyeceğim. O adamın çok mu boş vakti var ya?
Hadi benim boş vaktim oluyor. Akşam gidiyorum, oturuyorum falan. Abi bir bakıyorum günün her saatinde adamın tweet'i var. Ve kendi tweet'ten cevaplar falan veriyor. Devam ettiriyor yani şeyleri.
Ya o da akşam gidiyordur mesela. Açıyordur bir birasını.
Ama ama yok, saatler farklı. Atıyorum bir saat önce, bir bakıyorum beş saat önce, on saat. Yani saat dilimleri hep farklı. Günün her saat diliminde var yani.
Öğle molasına falan <laughs> çıktığında.
Yani şey var ya böyle e, viral videolar. Ofiste bir günüm diye.
<laughs>
<laughs> Gidiyor kahvesi o Twitter atıyor falan orada.
Yemek molasında işte <laughs> falan. İnanılmaz bir adam ya, çok enteresan.
Ben seviyorum ya galiba. <laughs> Bilmiyorum ama.
<laughs>
Seviyorum sanırım.
Şey gibi değil mi yani, hani böyle e, so- sosyal medyanın özellikle son dönemde böyle diktatörü gibi bir şey oldu adam ya.
Evet, gerçekten öyle.
Elon Musk, ben Erzincanlı Mustafa Sarıgül'üm.
Bunu istiyor muyuz acaba ya? Ama gerçi istiyor ya. Keyif alıyor sanırım.
Erzincan'dan sana sesleniyorum.
Yani
Ya ben,
Twitter'daki özgürlüğümüzü kısma.
öyle, en azından öyle, ben öyle görüyorum en azından. Bilmiyorum.
ben haksız bulmuyorum bu arada. Yani şöyle bulmuyorum.
Ne açıdan?
Abi almışsın şimdi yani dünya üzerindeki en büyük platformlardan birisini almışsın. Babanın çiftliği gibi oynatıyorsun. Ben olsam ben de yapardım galiba yani.
Ben de yaparım ama o çok büyük bir şımarıklık ya. Biliyor musun? En zengin sensin.
Şu an o mu?
Bilmiyorum. Hani güncel yakın dönemde bu- böyle bir haber görmedim ama oydu. Yani en son bıraktığımda oydu. Ya şey gibi ya, böyle pokerde elinde büyük parası olan oyun masayı döndürür, oyunu döndürür, basar parayı, küçükleri yok eder falan. O tarz bir stratejisi var adamın. Güzel bir videoydu bence.
Evet evet.
Güzeldi.
İki kişi ama şey oluyor. Tolga olmayınca bir tık böyle cahil muhabbeti gibi oluyor bizimki.
Evet, Tolga'yı aradım canım. Tolga'yı aradım. Evet. Tolgacığım, yeni bilgilerle bizi süslersen <laughs> çok mutlu olurum.
<laughs> Yokluğuna dayanamıyoruz, alışamıyoruz.
Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar, iyi günler. Ayın hangi döneminde izliyorsanız. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.